Merhaba arkadaşlar, Toprağın Huzuru kanalıma hoş geldiniz. Lütfen öncelikle abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlere hangi otları toplayıp kurutacağımızı göstereceğim. Bazı otları toplayıp kurutursak kışın çay yapabiliriz ve oldukça faydalı otları toplayacağız. Şimdi Ağustos'un sekizindeyiz. Ağustos'un sekizinde hangi otları toplayıp kurutabiliriz, bunları anlatmaya çalışacağım. Bütün topladığım otların da faydaları videonun sonunda sizlere linkini ekleyeceğim. Lütfen takip edin arkadaşlar. Lütfen o videoları da izleyin ve beğeni yapmayı da unutmayın. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Şimdi sırasıyla bazı otlarımıza geçelim. Tabii ki hemen buradaki çiçeğimizi de size göstereyim. Burus ortancısı. Bunu da sorarsınız büyük bir ihtimalle. O yüzden bunu da hemen size ismini söyleyeyim. Ve şimdi yabani otlarımızı toplamaya geçelim. Şimdi arkadaşlar burada damar otlarımız var. Gördüğünüz gibi şunlar tohumları. Bu siğil otu, damar otu. Bunu tek tek toplayıp yıkayıp kurutacağız arkadaşlar. Şimdi bu e, damar otlarını böyle tohumlarını da alıyoruz. Tohumları da biliyorsunuz ki çok faydalı. Tohumlarından da çay yapabilirsiniz. Daha önce damar otunun faydalarını anlatmıştım. O videoyu da ekleyeceğim videonun sonunda arkadaşlar. Şimdi tek tek bunları toplayalım. Şimdi arkadaşlar burada hemen kara hindibalarımızı görüyorsunuz. Kara hindibalarımız çiçekleri açtı geçti. Kara hindibalarımızı da kökleriyle alıp kurutacağız. Çiçekliğimizin içinde çıktı bunlar, gayet de temiz, o yüzden kökleriyle birlikte almanız çok faydalı. Tabii ki alabilirsiniz, biraz derin olabiliyor. Şu şekilde, şöyle şu şekilde bu köklerini böyle temizleyeceğiz. Yıkayacağız, kurutacağız arkadaşlar. Karahindiba biliyorsunuz çok faydalı. Kansere savaş açan bitkilerden birisi. O yüzden bunu bu şekilde yıkayıp köklerini şöyle temizleyip kurutacağız arkadaşlar. Böyle soyacağız. Mutlaka yapın, kahvesini de yapabilirsiniz bunun. Bu otu mutlaka toplayın. Karahindiba sarı sarı açıyor biliyorsunuz. Hemen bunun faydalarını da size videonun sonuna ekleyeceğim videosunu ayrıyetten.
Arkadaşlar burada çiçekliğimin dibinde kocaman bir karahindiba var. Görüyorsunuz çiçekleri geçmiş ve solmuş. Bunların tohumları uçuyor. Şimdi ben bu kara hindibayı toplayacağım, alacağım buradan. Gayet de güzel, kocaman olmuş. Kurutmam için çok güzel. Görüyorsunuz şunun güzelliğini. Tertemiz de çiçekliğimin yanında bol su da aldı bu. O yüzden bunu boşa veremem. Kurutup kışın çay yapacağız bundan. Kökleriyle birlikte alacağım şimdi onu. Kocaman bakın. Şöyle göstereyim size. Kocaman. Bu kök kısımları oldukça faydalı. Şunun sütüne bakın ne kadar güzel. Oh, bol şifalı, bol. Bunu şimdi bir güzel temizleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra doğrayıp yıkayıp kurutacağız. Şimdi burada da deve çökertenlerimiz var arkadaşlar. Hemen bunu da alıyorum şöyle. Bu otu da yine böyle kökleriyle topluyoruz arkadaşlar. Tohumlu, çiçekli, yapraklı. Bunu da kurutacağız. Bakın bahçeler için çok zararlı ama insanlık için çok faydalı. Bu bitkiyi de mutlaka toplayın ve kurutun. Dikenlerini size yakından göstereyim şöyle. Faydalarını da daha önce videomu da anlatmıştım YouTube videolarımda. Sporcular da bunu kullanıyor. Hamile kalmak isteyenler bu otu kullansın. Çok aşırı faydası var. Bunu da toplayıp kurutuyoruz. Şimdi burada da kudret narlarımız var arkadaşlar. Kudret narlarını sadece olgunlaşınca değil, bu şekilde yapraklarını da kurutup kışın çay yapabilirsiniz. Oldukça faydalı olan kudret narının yaprakları da dalları her yeri de çok şifalı. Kanser için, bütün kanserli tümörler için çok faydalı. Küçültücü etkisi var. Tümörleri yok edici etkisi var arkadaşlar. Kudret narı faydalarında da ayrıca onları anlatmıştım. Gördüğünüz gibi böyle çiçeklerini, dallarını, yapraklarını da toplayıp kurutabilirsiniz. Ben sadece şöyle yapraklarını topluyorum. Ve şu yeşillerini de bu şekilde toplayıp dilimleyip kurutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tam kurutma zamanı. Olgunlaşınca da kurutabilirsiniz. Olgunlaşmış halinde ben toplayıp kuruttum. Sizler de kurutabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok güzel ve faydalı arkadaşlar. Mutlaka kurutacağınız bitkiler arasında kudret narı yaprakları da olsun.
Hemen şurada bir turuncusu var. Onu da göstereyim size. İşte bu şekilde. Bunu da böyle bu şekilde alıp toplayıp kurutabilirsiniz arkadaşlar. Koparabilirsem bir de. Evet. İşte. Kudret narı mucize bitki. Arkadaşlar hemen burada hoşkıran otunu gördüm. Hoşkıran otlarını da yemek ve çay için toplayıp kurutabilirsiniz. Bu şekilde tohumlu kurutabilirsiniz. Daha önce kızartmasını yapmıştım size. Biliyorsunuz bu şekilde doğrayıp yıkayıp kurutabilirsiniz. Çok faydalı. Kışın çayını ya da yemeğini yapabilirsiniz. Kavurmasını yapabilirsiniz. Bu da en şifalı bitkilerden. Bunun tohumları da üstelik çok da faydalı. Onun da faydalarını birazdan hemen ekliyorum videonun sonuna. Hoşkıran otlarını da kaçırmayın arkadaşlar.